Hüseyin abi, e, şimdi e, askerlik anıları herkesin vardır.
Buyur.
Bütün erkeklerin vardır doğal olarak da.
Evet.
E, ben biliyorum ki senin bu kolun, e, yani öyle tahmin ediyorum, tam da bilmiyorum.
Ha. Evet.
E, askerden sonra e, çolak oldu ve lakabın ondan sonra çolak e, şeyine oldu.
Evet, askerden geldikten sonra.
Şimdi şu kolun hikayesini bir anlatıverir misin bize Allah aşkına?
Şimdi bunu çok yerde soruyorlar yani şeyde. Gol gitti gerçi de bir e, bayan bir arkadaş sormuştu bunu bana şeyde. Salihli'ye gittim oradan gelirken Sarıgöl'ün şeyinde bir petrol var. Oraya dedim birer bira içelim de gidelim, arkadaşlar da var yanımda. Oturduk, hemen üç tane bayan geldi masaya.
Evet.
Dediler ki vallahi sizden içmeyeceğiz, içkiler bizden dediler falan. E, birisi dedi ya bu kolun ne oldu amca falan dedi, biliyor musun? Yani içerken benim o sağlam kolu götürüyor. Olmadık en saklı yerine sanki elimi saklayacak orada benim. Oraya götür, ben elimi çekip alayım ve geriye, biliyor musun? Ne, ne oldu diyor, ben soruyor. Ne geldi siz Tekir'dekinden geldi benim bu koluma dedim. Ne oldu dedi bana. Dedim Arabistan'a işçi gittim. Orada dedim bir oda tuttum, evim var dedim orada şey. Arap kızın birisi devamlı benim komşu kız devamlı takip ediyordum. Bir gün gece yarısı çıka gelmiş yanıma. İlle ben seni yatacağım. Ya git etme, Arabistan biliyorum şeriat kanununa yönetilen bir yer. İlle yatacağım şu bu geldi hemen soyundu girdi yatağa. Ben elimle o şey şöyleki nasılsa ne olduğunu bilemedik yani bir şeyler olmuş. Bomba patlamış orada. Birkaç gün sonra birkaç ay sonra anası
E, e, elinde mi patlamış?
ya parmak bir yere gitmiş ya, nereye gittiğini bilmiyorum ya.
Ha, e, elin mi parmak mı?
Parmak gitmiş ya.
Ha, parmak bir yere gidince patlamış.
Ha, o tabii şey olur.
Ha.
Anası fark etmiş yani böyle böyle. Ya, ona yalanı pek sevmezler.
Hmm.
Dey veriyorlar. Ben de o bayanı anlatıveriyorum biliyor musun? Onun için ben Eke'den yılgınım dedim. Yani Eke'de gösterme bana. Yeli ondan yedim ben dedim. Ya dedi.
E kere dedin bacak arasından bahsediyorum.
<laughs> Orada bir yerde o ya.
Ha, ha, garı, ha, orada. Ha.
Neyse oradan çıktık, mahkemeye çıktık. Kız dedi, bu dedi isteyerek yapmadı. Ben kendim vardım, bunu zorladım işte şeyinle etmedi. Yani o bir sallantı bir şey oluyor erkeklerin.
Çüküyle etmedi.
Ha, o. <laughs> Bu dedi elini etti. Ha tamam ceza ceza kesin elini.
Parmak attı dedi.
Öte şey olmaz dedi. Ben sebep oldum, bunun elinin suçu yok. Ne de olsa el onundur. Kesin elini. Aldılar gittiler şeyin üstüne koydular. Bir vurdular dedim ben.
Neyin üstüne? Kütüğün üstüne koydular, bir vurdular, kestiler herif.
Kütüğün üstünde ya. Bir vurdular dedim ben, o el gitti. Bu sefer yanımda dinleyen bayan silkelene düştü öyle. Ay dedi. Ne oldun dedim. Ötekine yapan da dibinden mi yürüdeydim dedim.
<laughs>
Allah yarım baktı kaldı hadi. Yağmur yağacak gibi gidelim İbo.
Hadi ya, hadi. <laughs>
Bunu sıkı.